Evet abicim, bunun içi zaten bunu biz kendimiz sarıyoruz.
Evet.
Ee, burada beş altı saatlik ateş tuğlalarının içinde pişiyor bu abi. Tamamen kendi sarımımız. Zaten bununla ilgili yakında detaylı bir videoda gelecek abi. Ee, burada sadece kendi sarımımız olan kokoreci bir şiş takıyoruz abi bunu biz günde. Çünkü gücümüz bu kadar. Yani her gün on şiş takamam ben bunu. Takarsam aynen kokoreçi keyif abi, keyif işi.
Kokoreççi gibi değil. Sizinki biraz daha keyif için. Evet.
O yüzden abi günde bir şiş taktığımız kokoreci özenle burada kesip hazırlıyoruz.
Ama sadece kuzu takıyorsunuz.
Tabii sadece kuzu, yüzde yüz kuzu abi.
Her gün yüzde yüz kuzu.
Başka hiçbir şey değil abi.
Evet.
Çok fazla kimyon atmadan böyle bunu servis ediyoruz abi masaya biz. Bu meyhane usulü bir kuzu kokoreç abi bu.
Meyhane usulü.
Evet.
Bu, bu kokoreci her yerde yiyemezsiniz. Çünkü bir kere zaten e, kuzu kokoreci herkes yapmıyor.
Evet.
Bu normal satış için değil, misafirlere tadımlık veriliyor burada. Sergen muhteşem bu ya.
Teşekkür ederim.
Vallahi şu ana kadar yediğim en iyi kokoreç diyebilirim yani.
Afiyet olsun. Abi tamamen kendimiz sürüyoruz.
Çok çok iyi.
Temizliğiyle, her şeyle çok iyidir abi. Çok bizim için en önemli satmış olduğumuz şeylerden bir tanesidir kuzu kokoreç.
Hmm. Çok yumuşak. Böyle herhangi bir şey yok.
Pişmiş olduğu alan dönerek pişmesi, ateş tuğlalarla dört beş saatlik alanda kapalı alanda pişmesi.
Evet. Aynen dönerek, evet. Direkt böyle sanki az önce yediğim kuzu gerdan gibi, kelle gibi.
Evet. Fırınlanmış gibi değil mi abi?
Evet, aynen böyle fırınlanmış gibi, fırınlanmış gibi çabuk ağzı dağılıyor.
Sanki kömürde değil de <clears throat> kömürde değil de sanki fırınlanmış gibi pişmiş. Çünkü orada hiçbir şekilde suyunu ve e, açık alan olmadığı için hiçbir şekilde suyunu kaybetmiyor. Kapalı alanda pişiyor.
Yani bunu böyle çerez gibi yersin yani. Yanında bir içecekle çerez gibi yersin.
Kesinlikle öyle abi. <laughs>
Herkese bu lezzeti tatmaya tavsiye ediyorum. Mutlaka gelip tatsınlar.
Afiyet olsun. Teşekkürler.